Merhaba arkadaşlar. Bugün MİNECRAFT'ta hiçbir şeyin imkansız olmadığını göstereceğim. Evet, böyle. Bunun içine geç- girebiliyoruz. Aynı şekilde başka diğer şeylerin içine de girebiliyoruz. Böyle deneyelim. Şurada bir ağaç vardı böyle incecik. Böyle apaltta. Heh. Bu ağaç iyi. Evet, peki yaprakların içine de geçebiliyoruz. Tabii şöyle bir sıkıntı var. İkili olan şeylerden geçemiyoruz. İlla biz birisi üstte olacak. İşte hemen şuradan toprak alalım bir tane. Evet. Envanterde on üç tane varmış zaten. Mesela bunu böyle koyduk. Bunu yapıp bunu kır, kırarsak geçebiliyoruz. Diğer türlü bunları böyle ikili yaptığımızda alttan dolayı kafamın içine blok koydum. <laughs> Böyle alttan dolayı geçemiyoruz. Kafamız her yere geç girebiliyor. Kafamız çok minik. Ama canımız gidiyor. Evet. Şunun içinden geçeceğiz. Böyle arkadaşlar, MİNECRAFT'ta hiçbir şey imkansız değildir işte. Yani bunu bile ben Survival'da buldum. Öylesine hayatta kalma demiştik. Peki ya başka şeyler var mı? Gerçi böyle olunca ben biraz alıştım buna yani. Kötü. Alışmamam lazım benim buna. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şey imkansız değil. Her şey geçebiliyoruz. Tabii bloklar ikili olunca geçemiyoruz. Yarım kapı olsaydı geçerdik. <laughs> Evet, burada zıplayıp şuradaki chest'in üstüne gidip bunun içine geçeriz. Merhaba. İçeri geçtik. Ben buradan çıkabilir miyim? Oha, ölüyorum. Merhaba. Aman bay bay. Arkadaşlar bayağı değişik bir şey. Ha, şuradan geçeyim. Peki burada bunun altına, buradan bunun altına redstone koyarsam redstone'u bir blok diye sayıp geçilmiyor olabilir. Vallahi geçtim. Evet, kötü haberim ölüyoruz. İyi haberim yemeğimiz var. Bunları kırmaya odaklandığım için iyi haber veremedim. Pişmiş biftek. Oha. Dur yiyeyim ben. Aa. Yok. Neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik ama önce bir şey test edeceğim. Eğer bunda böyleyken ha, geçilmez. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bu video minik bir videoydu. MİNECRAFT'ta hiçbir şey imkansız değildir. Bunu unutmayın. Aslında bu bir baktı. Görüşürüz.